Rüyada petek bal görmek, rüya sahibinin başının sıkıştığı bir anda çok uzak bir yerden gelecek olan bir miras haberiyle sıkıntılarından kurtulacağına, bu sayede kendi işini kurmak için adım atacağına, sevdiği kişileri zor durumlardan kurtaracağına, elinde bulunan imkanlar sayesinde çok hayırlı ve başarılı çalışmalar gerçekleştireceğine ve adını duyuracağına alamet eder. Petek balı yemek, rüyayı gören kişinin, iş hayatı ve aile hayatı içinde türlü güzel olaylar ile çok saygın bir konuma geleceğine, sevdiği kişilerin vereceği destek ve anne babasının duaları sayesinde, çok hayırlı işlere girip büyük kazançlar elde edeceğine ve sıkıntılarından ve sorunlarından bu sayede kurtulup ferahlığa çıkacağına rivayet eder. Petek balı yediğini görmek, rüya sahibinin, sevdiği kişiler sayesinde girdiği bir işte uzun uğraşlar ve büyük emekler vererek, zenginliğe kavuşacağına, kendisini çekemeyen ve kıskanan insanların yaptığı kötülükleri bertaraf edeceğine, sıkıntılarını atlatacağına ve zor durumlardan kurtulacağına işaret eder. Rüyada petek balı almak. Petek balı almak, rüya sahibinin, elinde bulunan bütün imkanları kullanarak girdiği bir işte çok büyük başarı ve kazanç elde edeceğine, bu sayede iş hayatı içinde yaşadığı üzücü olaylardan kısa süre içinde kurtulacağına, çok büyük kazançlar elde ederek işlerini iyi yerlere taşıyacağına ve sıkıntılarını atlattıktan sonra bir şekilde kendi işini kuracağına tabir edilir.